Merhaba çocuklar. Sizlerle birlikte parmak oyunu oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Beş turta yaptım sana, vişne koydum ucuna, birini yedim ham hum, kaç turta kaldı sana? Dört turta yaptım sana, vişne koydum ucuna, birini yedim ham hum, kaç turta kaldı sana? Üç turta yaptım sana, vişne koydum ucuna, birini yedim ham hum, kaç turta kaldı sana? İki turta yaptım sana, vişne koydum ucuna, birini yedim ham hum, kaç turta kaldı sana? Bir turta yaptım sana, vişne koydum ucuna, onu da yedim ham hum, turta kalmadı sana. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenip kaydetmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.